Galatasaray'ın bence esas kurtuluşu yıllık yüklerini, bilançodaki yıllık gider kalemlerini azaltması. Zaten burada Dursun Özbek'e ben üzerine gidip söyledim. Yani sizin en büyük gider kaleminiz futbolcu maaşı değil mi? Evet, kesinlikle evet. Biz onları 61 milyon euro seviyelerine indirdik ama daha da indirmemiz lazım. Galatasaray'ın yani orta uzun vadede kurtuluşu futbolcu maaş yükünü azaltmak.
Ama azalmıyor Uğur Meleke. 3.3 milyon euro. Şimdi Gomis'e.
Bak bir yıllık maaş neredeyse biliyor musun? Bak 300 milyon lira bekliyorsun oradan.
Evet.
Galatasaray zaten yıllık futbolculara neredeyse 250 milyon lira ödüyor.
60 milyona indirdik diyor. 4 ile çarp. Direkt 200.
250 milyon lira işte. Zaten bir yılda futbolculara bunu maaş olarak ödüyorsun. Hangi futbolculara? Leş. Leş futbolculara. Şu Galatasaray'dan, evet şu Galatasaray'dan markette aldığı maaşı bonservis olarak edecek kaç adam var?
Kullanmadığın
Bak aldığı maaşı bonservis olarak edecek kaç adam var?
hiçbir yok. Hepsi elde kalır.
Kullanmadığın çoğu leş olan oyuncuya yıllık 250 milyon lira maaş ödüyorsun. O 250 milyon lirayı alabilmek için ta Selahattin Başkan döneminde satın alınan Riva'yı satıyorsun.
Selahattin arazi bin bir güçlükle, bin bir zorlukla.
Binbir güç. Riva'nın karşı Riva'dan gelen parayı şimdi gidip şeye maaş olarak ödeyeceksin. Kavanda'ya, Sinan Gümüş'e filan, De Jong'a maaş olarak ödeyeceksin.
Donk, Donk, Emrah Başsan.
Donk'a maaş. Kesinlikle onlar hele olağanüstü fiyasko. Onlara maaş olarak ödeyeceksin. Yazık değil mi yani bu Selahattin Başkan'ın kemikleri sızlamayacak mı sen bu adamın aldığı arazinin getirisini bunlara maaş olarak ödüyorsun? Esas sıkıntı o.